4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 50 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 505. Kur'an-ı Kerim hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır. B. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e siyavı gönderilmiştir. C. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine cüz denir. D. Kur'an-ı Kerim'in tek harfi dahi değişmemiştir. Cevap C. 6. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesidir. Yukarıda verilen bilgi Kur'an-ı Kerim ile ilgili kavramlardan hangisidir? A. Mushaf. B. Ayet. C. Sure. D. Cüz. Cevap B. Aşağıdaki kelimeleri tabloda bulunuz. Oruç, inanç, Allah, peygamber, tevhid, kader, sure, iman, ayet, Kur'an. Cevap 4. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 50 cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.